Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da final oynayan ve ikinciliği kazanan Yiğit Poyraz'dan alkışlanacak bir hareket geldi. Öncelikle Yiğit Poyraz'ı sevenler ve destekleyenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Survivor yarışmacılarından Yiğit Poyraz yarışmada kendisine destek veren fan grubunun düzenlemeyi düşündüğü hediye etkinliğine karşı Poyraz'ın cevabı: İnanılmazsınız. Aklım almıyor sevginizi, desteğinizi hep hissediyorum. Ama lütfen hediye almak için böyle bir şey yapmayın. Mahcup oluyorum. Hali hazırda toplanmış bir para varsa bunu T E V, Darüşşafaka, LÖSEV gibi kurumlara bağışlayalım. Ben de bu bağışlara destekte bulunacağım. Bu paylaşımıyla Yiğit Poyraz sevenlerini bir kez daha kalbini kazanmayı başarmıştır. Biz de Her Şey Yolunda kanalı olarak Poyraz'ı bu düşüncesinden dolayı kutluyoruz.